Alfa Romeo yüz kırk beş aracımız boxer tip motor. Aracın şöyle sigorta tablosunu çıkartıyorum. Tempra ve tipolarda gördüğümüz tarzda bir sigorta yuvası. Burada servis sigortası. Şuradaki on beş amperlik. Orijinal değeri de on beş amper. Bu sigorta sürekli atıyor. Bu sigortaya elektrikli aynalar, göstergeler bağlı, saat bağlı, ee, ön fıskiye motorları bağlı ve sigortanın sürekli atmasına sebep olacak olan geri vites müşürü bağlı. Araba biraz basık olduğu için ben az önce değişimini, testini yaptım. Şurada görülen tam şanzıman dik bir şekilde yerleştirilmiş, e, Tofaş gibi. Buradaki fişlerden bir tanesi gevşeyip çıkmış ve e, motor çalıştığında şanzıman kulağı da hasarlı olduğu için şanzıman çok fazla titriyor ve o kablonun oradaki metal yüzeylere değmesi sonucu sigortayı attırıyordu. Şu anda böyle bir sorun kalmadı. Tekrardan çıkma ihtimaline karşı makaron yapıp uçlarını olabildiğince izole ettim ki çıksa bile sigorta attırıp yolda e, araç sahibini sıkıntıya sokmaması için. Başınıza gelecek olursa bilginiz olsun. Alfa Romeo bir nokta yedi motor. Ee, boxer tip motor. Buradaki bu kablo atlamalarını <laughs> ben yapmadım. Ama malum biliyorsunuz çalışan bir sistem, çalışan bir sisteme karışılmaz. O yüzden müşterinin de zaten içi rahat olduğu için bu atlamalara dokunmuyorum. Sadece atan sigortanın çözümünü yapmış olduk. İşlemler bu kadar.